Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de 3 tane 20 liralık CSGONET bakiye kodu. Çekilişe katılmak istiyorsanız eğer videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve açıklamanın en üstünde bulunan Discord sunucuma katılıp kendi Instagram kullanıcı isimlerinizi yorum olarak yazmanız gerekiyor. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar. Efsane bir CSGONET videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün, daha doğrusu az önce siteye yepyeni kasalar geldi. Hem de ne kasaları biliyor musunuz? Half-Life kasaları geldi. İçindeki içerikleri aşırı merak ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte inceleyip açarak katlamaya çalışacağız. Zaten 380 dolarlık bir fazladan bakiyemiz var. Doyasıya harcayacağız bu kasalarla. Şöyle en ucuz kasaya bakıyorum. Çöp. Crow var mıydı ismi ya? Göremedim tam ama 4 tane açarak şansımızı deneyelim. 70 centlik bir fiyatı var. Ne kadar kar ettirebilir ki? Çok fazla ettiremez ama sizlere göstermek adına şöyle hızlı hızlı açacağım. 4 tane açıyorsunuz abi. Hiç zarar etmiyorsunuz bak. Abi şaka gibi. Bak bak, şu ana kadar bir kez zarar ettik şu an. O da 30 cent zarar yani. Ah, 70 cent. Kırmızılardan hiç çıkmıyor galiba. Aa, bir tane çıktı 13 dolar. Evet arkadaşlar, bu kasayı görüyorsunuz. Bakın defalarca açtım. Ya en kötü 1 dolar zarar ettiriyor. En kötü. Ama kar ettirdiği zaman da bakın şimdi. Hadi lan. Aa, 7 dolar çıktı mesela. 4 dolar. 2 dolar. 2 dolar. Tamam, yeter artık. Bu kasayı çok fazla gösterdiğimi düşünüyorum. Hemen bir sonraki ucuz kasayla devam ediyoruz. Gordon Freeman. Evet, bakıyoruz içeriğine, fena değil. Yani bu kadar ucuz bir fiyata açabileceğiniz en iyi içeriği koymuş adamlar. Çünkü bu da en az 20 dolar, bu da en az 20 dolar. Bunlar da 10'ar dolar desen ama hiçbiri gelmedi tabi. Bıçak zaten bir 60-70 dolar vardır. Şöyle bakın. 8 dolar verip 8 dolar aldık. 8 dolar verdik, 9 dolar aldık. 10 dolar aldık. 10 dolar aldık. 20 dolar aldık. Yani yuvarlıyorum. Sıkıntı yok. Çünkü 7.56 ama 8 diyorum mesela. Şu ana kadar bir kez bile zarar ettirmedi. Bir kez bile. Bu kasalar bu hafta siteye çok fena zarar ettirecek. Açmayı unutmayın beyler. Cidden 10 numara kasalar gelmiş. Bakın daha ikincideyiz. Çok iyi katlatıyor. Bak. Bak bak. Bir tane daha kırmızı gelsin bırakacağım. Bak hep kar. Hep kar. İşte bu. Arkadaşlar müjdeli bir haberim var sizlere. Eğer sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsanız eğer sol üstteki bakiye kısmına tıklayıp buradaki promosyon kodu bölümüne FBB FBB1, FBB2'den FBB21'e kadar olan kodlarımı kullanarak %25 bonus kazanabiliyorsunuz. Ama bu videodan itibaren 6 tane yeni kod getirdim. FBB22, FBB23, FBB20, FBB25, FBB26 ve FBB27 kodları. Bu yeni kodları kullanmaya özen gösterirseniz çok sevineceğim. Diyelim ki siteye 100 dolar bakiye yüklemek istiyorsunuz. Eğer bu 27 kodumdan herhangi birini kullanırsanız o 100 dolarlık bakiyeniz siteye 125 dolar olarak gelecek. Yani bedavadan 25 dolar kazanmış olacaksınız. Lütfen bu yeni kodları kullanmaya özen gösterirseniz çok. 435 dolara kadar çıktık, hem de en ucuz iki kasayla. Bir sonrakini deneyeceğim şimdi. Buna bakıyorum. 4 dolarlık bir fiyatı var. 2 tane bıçak koymuşlar. Bir tane Kill Confirmed, Full Injector ve Hyper Beast de pahalı. Şöyle 4 tane yapıştıralım. 20 dolar. 15 verdik, 16 aldık. 15 aldık. 13 aldık. 15 aldık. 17 aldık. 14. 34 dolar. Bakın cidden güzel kasalar. Yani büyük konuşmayayım ama cidden bu haftanın kasalarına bayıldım. Bunu da görüyorsunuz zaten. Hala zarar etmedik. Hala. Bakın hala zarar etmedik ve en çok bu kar ettirdi bize şu ana kadar. Mükemmel. Vallahi mükemmel kasa. Bir tane daha 20 dolar üstü bir şey çıkarsa bırakacağım artık. Tamamdır. Çıktı. 500 dolarla devam ediyoruz. Şu anda G-Man kasasını açacağım. G-Man'e bakıyorum.
Suratını sikeyim seni.
Çok fazla kırmızı item koymuşlar. Bıçaklar çok pahalı değil. Bu kasayı beğenmedim ama bakalım bize kar ettirebilecek mi? Bu hafta full böyle haftanın kasalarından gitmek istiyorum. Çünkü sizlere göstermeliyim. Çünkü cidden güzel kar ettiriyor. 30 dolar. 25 dolar verdik. 43 aldık. 30 aldık. 10 aldık. 26, 43, 31, 67 dolara kadar çıktı beyler. 67 dolar. Harika. Bakın 380 doları 600 dolara katladık şu anda. 4 dakikada. 72 dolar. Abi bu kasalar 1000 dolara kadar çıkarır beni. Yani videoyu uzatsam bu kasalar beni 1000 dolara kadar çıkarır. Bak 40 dolar. 600 dolara çıktık beyler. Az önce 500 dolar diyordum. 600'e çıktık. 700'ü görürsem bu kasada bırakacağım artık. 55 dolar, kafayı yiyeceğim ya. Yemin ederim mükemmel kasalar. 20. Çok da fazla abartmak istemiyorum aslında ama. Bir tane daha 50 dolar üstü gelirse bırakayım. 26. 69 mu? Ananın amı. Tamam, 680 dolarda bırakıyorum. Şu ana kadar kaç dolar katladık?
2 hours later.
300 dolar katladık 4 kasada. Evet, şimdi de en pahalı kasaya bakıyorum. Bakın bıçak mükemmel. Classic Knife Half-Life bıçağı olduğu için koymuşlar ama renklisini koymalarını tercih ederdim. Koymamışlar ama olsun. Bu da bir 100 dolar vardır diye tahmin ediyorum. Onun dışında kırmızılar fena değil. Şöyle 4 tane açarak Başlayalım. Zaten çok fazla bakiyemiz oldu. Bu bakiyelerle de ne yapacağım biliyor musunuz? Bıçak kasalarından açıp kontrata basacağım derken ilk kasadan çok güzel. Her türlü kar. Değilmiş. 54. 38 verdik. 56 aldık. 97 dolar. Beyler 775 dolara katladık ya. Kafayı sıyıracağım. Vallahi kafayı sıyıracağım. Şunları bir kontrata basayım. Belki bıçak falan çıkar. Eldiven çıktı. Eldiven. Bakın. Kaç ediyor lan? 810 dolar falan şu anda. 810 dolar. Biraz daha açacağım bundan. 17. Bir tane bıçak alabilir miyiz acaba buradan ya? Bir tane bıçak alabilirsem çok tatlı olur. Ama abi cidden ya övmek istemiyorum artık, tamam mı? Görüyorsunuz zaten siz. O kadar iyi ki kasalar. Beni çıldırttı ya. Vallahi beni çıldırttı. Bak şu an aa, eldiven geldi bir de üstüne üstlük. Yok tamam yeter. Yeter beyler. Bakın 727 dolar artı 2 tane de eldiven var. Onun 1000 dolara katladık. 1000 dolar. Dur bir saniye. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bıçak kasası var mı? Maalesef yok. Şu an bıçak kasası olsaydı var ya, sitenin içinden geçerdik. 4 tane Magic açacağım. Çıkanları da kontrata basacağım. Buradan batacağız büyük ihtimalle ama olsun. Bak ya amına kodumun Neon Revelation'ı. Çık hayatımdan artık. Çık. 236 dolar. Şöyle ne yapıyorum biliyor musunuz? 470 dolarlık bir kontrat yapıyorum ve istediğim 500 dolar ve üzeri bir bıçak. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. XANTARES bıçağı çıkardık. 443 dolarla devam ediyoruz. Çok fena battık çok. Bir dörtlü daha açıyorum. Ya şu Neon Revelation gelmesin. Fire Serpent gelsin. Envanteri çekeyim ya. Başka bir şey de çok da gözüm yok. 260 dolar daha çıktı. Şunları da kontrata basıyorum. 430 dolar. Hadi artık. Hadi. Fire Serpent. İşte bu. İşte bu. Bunu bekliyordum. Bunu envanterime çekeceğim. Onun dışında bakalım nelerimiz var. 159 dolarımız var hala. Bununla da biraz ne çıkarsam ya. Bir tane de aslında şey istiyorum beyler. Poseidon istiyorum ama Poseidon'da maalesef sadece Squidward kasasında var. 4 tane açacağım. Eğer çıkarsa envanterime onu da çekeceğim. Çıkmazsa da sağlık olsun artık. Diyecek bir şey yok. Şöyle açıyorum kalan son bakiyelerimizle. Güzel. 72 dolar. Bir tane daha açtım. Ya çok heyecanlandım ya. Bir de Poseidon alırsam ne kadar tatlı olacak biliyor musunuz? Alamadık. Of. 108 dolar. Evet, devam ediyoruz aynı hızda. Uf, bir Medusa gelse var ya, sıyırırdım kafayı ya. Bu arada arkadaşlar lütfen unutmayın, yepyeni 6 kod getirdim sizler için. Siteye bakiye yüklerken onları kullanmaya özen gösterirseniz çok sevinirim. FBB 22, FBB 23, FBB 24, FBB 25 ve FBB 26 kodlarını lütfen kullanmayı unutmayın. FBB 27 de varmış. Lütfen bu kodlarımı kullanmaya özen gösterin. Çünkü yeni kodlar ne olacağı hiç belli olmaz. Devam ediyoruz aynı şekilde.
Of, çok heyecanlıyım çok. Vallahi bir tane Poseidon gelirse hem AK'mize skin. 57 dolarlık bonusumuz vardı. Hemen hızlıca onu da harcayayım. 38 dolar geldi. Çok güzel. Şöyle bir tane daha dörtlü açarsak. Abi bayılıyorum bayılıyorum. Evet, devam ediyoruz. Evet, dörtlü Squidward bir tane daha açacağım. Bundan çıkanları da kontrata basıp videoyu bitiriyorum abi. Cidden 10 numara video oldu. Şu yeni kodları kullanmayı lütfen unutmayın. Çok önemli benim için. Evet, ne çıktı? 59 dolar. Bakalım kontratta nelerimiz var. Şu görmüş olduğunuz bütün dörtlü itemleri basıyorum. 134 dolar. Hadi bismillah. 7 dolarlık şey geldi ya. Neyse, buna da ne açacağım biliyor musunuz? Rain Man açacağım abi. 21 dolar. Bir tane daha açalım. 13 dolar. Bir tane daha ikili. 26. Bir ikili daha. Ohoho! İkinci Fire Serpent. İkinci çıktı beyler. Harika. Şöyle envanterimize gönderelim. Oh be, sonunda çıkardık beyler ya. Ben de bu esnada bir önceki videomuzun çekilişini açıklayayım. Sitemize girdim. Şu anda bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Bu çıkan arkadaşlar bana ekran görüntüleriyle birlikte SS atmaları gerekiyor bana. Instagram veya Discord'dan ulaşıp kodlarını o şekilde vereceğim kendilerine. Batu Arabacı. Evet, ilk kazanan arkadaşımızdı. İkinciyi de çekiyorum. Turgut Ket. Üçüncü arkadaşımız da bakalım kimmiş. 3 gün süreniz var. Lütfen ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hamza Özdemir 54. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.